Ömür bahçesinin gülü solmadan, gülü solmadan uyan gel gözlerim gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Niçin gaflet ile mağrur olursun, mağrur olursun? Geçer kervan gider yolda kalırsın. Pişman olur sararıp da solarsın. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Pişman olur sararıp da solarsın. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Yeter Yunus yeter, sözün tutulmaz, sözün tutulmaz.
Senin kumaşların burada satılmaz. Böyle gitmeyinen menzil alınmaz. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Böyle gitmeyinen menzil alınmaz. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ne kadar güzel ya.
Hocam şimdi büyüklerin e, nefesleri, nutukları tarih boyunca toplumun her kesimine, her tarafına, her türlü müzik formunun içerisine dahil olmuş, sirayet etmiş. Yani biz mesela Yunus Emre ilahisi, hepimizin bildiği e, ilahileri bir Alevi ceminde okunurken rastlıyoruz. Çok ilginç mesela. Orada rastlıyoruz. Türkü repertuarında rastlıyoruz. Zaten tekke musikisinin içerisinin temelini teşkil ediyor ki binin üzerinde tespit edilmiş Hazreti Yunus Güfteli şey var, ilahiler var. E, şarkıların içerisinde de var. Yani formlar farklı olabilir ama renkler, kokular farklı olabilir ama çiçek bizim çiçeğimiz, bahçe bizim bahçemiz. Farklı renk ve kokularda efendim böyle e, güzel sanat değerlerimiz bunlar. Hep e, işte hani dedik ya, o hakikaten o toplumsal hafızayı, o belleği e, gelecek kuşaklara bu şekilde aktarabiliyoruz. Aktarım böyle mümkün oluyor.
Gittikçe önemi anlaşılan ve gittikçe genişleyen bir ilim dalı var.
Evet.
Toplumun psikolojik yapısını oluşturmak, yoğurmak, top, toplumu hep belli bir çizgide tutmak ve o çizgide de yürütmek.
Toplum psikolojisi. Evet.
Bu anlamda baktığımız zaman mesela Hazreti Yunus bu Nutk-ı Şerif'te gaflet üzerinde durmuş.
Evet.
Gafletin zıttı ne? Yakazadır. Hani gaflet uykusundan uyanmak diyoruz ya biz esasında. Bu gafletten uyanmak. E, gel ey gözlerim gafletten uyan.
Evet.
Şimdi insanın e, Allah'tan habersizlikten kendini arındırması, ayık olması, Cenab-ı Hakk'ın farkına vararak Allah unutkanlığını hayatından silmesi ve gidermesi.
Ayık olması yani gaflet. Evet.
Bu manada çok önemli bir şey. Gaflet, ben öyle söylüyorum, Allah'tan habersiz yaşamak.
Eyvallah.
Allah ile kopuk, bağları kopartarak yaşamak. Ee, o yüzden halbuki e, gerek bütün ibadetlerin özü Allah unutkanlığından kulu arındırmaktır. Mesela namaz niçin kılınır? Egimis salate li zikri.
Lidikri. Evet.
Bak, namaz bile bizim Allah ile bağımızı güçlendirmek için kılınan, yapılan bir ibadettir.
Anmak, hatırlamak.
Zikir zaten kendisi aslında böyledir. Hatta benim hep sık sık söylediğim bir şey var sohbetlerde. Üç tane kelime var ki aynı kökten türetilmiş.
Bir tanesi salat, namaz manasına gelen salat. Müminin miracı ne? Namaz.
Namaz.
Yani bizi dünyevi alakalardan ve ilişkilerden arındırarak Allah'a doğru yükselten ibadet nedir? Namaz. Bu yüzden Allah'la bizi buluşturduğu için vuslat kökünden salat adı verilmiş. Kavuşturmak. İkincisi salatü selam. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Allah ve melekleri peygambere salat getiriyorlar. Sal- salatü selam ediyorlar. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de Allah'ın ve meleklerin kendisine salatü selam getirdiği peygambere siz de salatü selam getirin. Bu peygambere salatü selam da bizi dilimizi başka işleri anmaktan alıkoyup peygamberi andırarak bizi peygamberle buluşturduğu için vuslat kökünden aynı kelime kullanılmış.
Evet.
Bir de bir de sıla-i rahim var.
Hmm.
Bizi geçmişimizle buluşturduğu için, aslımızla buluşturduğu için. Sıla-i rahim de farz. Öyle mi?
Evet, tabii.
Yani bizim geçmişimizle bağımızı koparmadan geleceğe doğru yürümek. Bu bakımdan çok önemli bir iş. İşte gaflet. Üçü de bizi gafletten arındıran şeydir. Hmm. Peygambere salatü selam da, namazda, zikirde bunlar bizi Allah unutkanlığından kurtarmaya çalışan en önemli argümanlardan birer tanesi.
Eyvallah. Eyvallah. İlim cehli ortadan kaldırıyor.
Evet.
Yani aslında cehil dediğimiz şey, cehalet dediğimiz şey ilimsizlik.
Evet.
Şimdi gaflet de irfansızlığın karşısı, karşılığına geliyor.
Doğru. Evet.
Yani irfan da gafleti izale ediyor. Gafleti ortadan kaldırıyor.
Marifetle, marifetle gaflet gideriliyor.
Evet. E, dolayısıyla e, gafleti izale eden şey de aslında zikir, hatırlamak.
Tabii.
Yani çünkü gaflet, gaflete düşmek e, bir, bir nevi nisyan yani.
Vezkür rabbeke izâ nesite bak.
Unuttuğunuzda evet.
Unutur unutmaz Rabbini an.
Hatırla, evet.
Nesullâhe fe ensâhum enfusehum.
Yine hmm,
Onlar Allah'ı unuttular. Biz de onlara kendilerini unutturduk. Zaten zikrin zıttı nisyan, unutkanlık.
nisyan.
İnsana da çok unutkan olduğu için nisyan kökünden insan adı verilmiş. Hatta Kur'an-ı Kerim'deki ya eyyühen nas diye geçen ayetler aslı ya eyyühen nasi, ey unutkan olan insan.
Hmm. Ey unutanlar.
Ama ya sakin makabli meksur olunca ya hasfediliyor. Ya eyyühen nas kalıyor ya orada, ey insanlar.
Eyvallah.
Halbuki bazı e, kıraat alimleri ya eyyühen nasları ya eyyühen nasi diye okurlar.
Hmm, nasi diye mi? Hmm.
Niye? İlk unutkan, ilk insan. Kim o?
Evet.
Hazreti Adem Aleyhisselam.
Hazreti Adem. Evet.
Neyi unutmuş? Allah'ın yasağını unutmuş. Sadece Hazreti Adem Aleyhisselam Allah'ın yasağını unutan. Biz unutmuyor muyuz?
İşte esasında insandaki Allah unutkanlığını gidermek. Gaflet bu. Efendim Allah'ın emir ve yasaklarının unutulmasını hayatımızdan silmek. Çünkü onları unutmak gafletin tam dik alası.
İmam Şafii Hazretleri hani Şeyban-ı Rai Hazretlerine gidiyor ya. Bir veli bir zat fakat ilmi yok Şeyban-ı Rai Hazretleri'nin. İmam Şafii Hazretleri ona bir takım sorular sormak istiyor. Diyor ki siz mesela işte kılmadığınız, işte kazaya bıraktığınız namazın kazasını nasıl yaparsınız? Yani kılmadığınız namazı. Size göre mi söyleyeyim, bize göre mi diyor.
Ya evet.
Ne demek diyor canım? Hem size göre hem bize göre söyle diyor. Size göre diyor o vakti diyor tekrar kaza edersiniz. Ederiz. Ama bize göre diyor o günün bütün namazlarını tekrar ederiz. Çünkü o gün gaflete düşmüşüz diyor. Yani bu şekilde böyle sor, oruç soruyor, ötekini soruyor, size göre mi bize göre mi diye.
Zekat, zekat, zekatı soruyor tabii.
Zekat soruyor. Bu şekilde cevaplar veriyor.
Evet, size göre kırkta biri, bize göre hepsini verir.
E bize göre diyor malımızın hepsini veririz, yetmezse canımızı veririz diyor.
Evet.
<laughs> Ha, e, işte bu şekilde böyle bir irfan biraz ilmin kaymak tabakası aslında anlamına da geliyor. Biraz böyle işin estetik boyutta bu İslam dininin yaşanması.
Ya şimdi bilmek başka bir şey, tatmak başka bir şey.
Evet.
Bak.
Hmm.
Bu kalbi bilgilere irfan deniyor zaten. Reçeli kavanozun dışından ne kadar yalarsanız yalayın. O ilimdir işte. Ama tadını anlayamazsınız.
Eyvallah.
Ama kapağı açar da bir parmak ağzınıza çalarsanız işte esas irfan odur. Men lem yazuk bilmez yazık.
Bilmez yazık.
Tatmayan bilmez.